Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve tegabbelhu minni ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz müminler, değerli cemaat, bugünkü dersimizin konusu kul hakkı. Kul hakkından anlatmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de bizlere belirtilen kul hakkı ile ilgili ayetleri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri ve alimlerimizin, büyüklerimizin tavsiyeleri ile dersimizi tamamlayacağız. Cenab-ı Allah bana anlatmayı, anlatabilmeyi, cemaatime dinlemeyi, dinleyip tatbik etmeyi nasip eyle. Değerli müminler, Nisa suresinin 29. ayeti kerimesinde Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum beynekum bil batili illa en tekune ticareten an taradin minkum ve la tektulu enfusekum innallaha kâne bikum rahîmâ. Sadakallahul azim. Yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, ey iman edenler, mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Karşılıklı rıza ile, alışveriş ile, ticaret ile mallarınızı yiyin. Birbirinizle anlaşarak ticaretinizi yapıp Helalleşerek mallarınızı öyle tüketiniz. Haram ile nefsinizi mahvetmeyin. Demek ki değerli müminler, haram insanın nefsini mahvediyor. Belki birilerine, bazılarına hoş gelebilir. Ancak Yüce Allah bizleri yaratan, yoktan var eden, rızıklandıran Yüce Allah Celle Celaluhu haramla nefsinizi mahvetmeyin buyuruyor. Değerli müminler, şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu size merhamet eder. Değerli müminler, ayeti kerimede belirtildiği üzere ticaretin doğru ve dürüst bir şekilde helal yollarla yapılması emredilmiş, haksız kazancı, kandırmayı, aldatmayı, dolandırmayı yasaklamış Yüce Allah. Eğer yaparsanız nefsinize zulmetmiş olursunuz buyuruyor Yüce Allah Celle Celaluhu. İslam şeriatında en önemli husus kul hakkıdır muhteremler. İnsanların birbirleri ile olan münasebetlerinde kul hakkına riayet etmeleri gerekmektedir. Kul hukuku Allah katında çok değerlidir değerli müminler. Her insanın hakkı mukaddestir. Kişi kendi hakkında nasıl davranılmasını istiyor ise karşısındakine de öyle davranacaktır. Sadece birileri bana saygı duysun, hürmet göstersin, benim haklarıma riayet etsin değil. Önce sen karşındakine, komşuna, arkadaşına, dostuna, yolda yürüdüğün kişiye saygılı olacaksın ki ondan da saygı bekleyesin. Değerli müminler, İnsanların mallarına karşı gasp, hırsızlık, dolandırıcılık, zarar vermek her türlü, her çeşidi yasaklanmıştır ve kul hakkına dahil edilmiştir. <clears throat> Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurur hadis-i şeriflerinde: La ye'tiyenne alen nâsi zamanun la yubalil mer'u ma ahaze minhu minel halali em minel harami. Sadaka Resulullah. Buyuruyor ki Elbette insanlara bir zaman gelecek ki, gelecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra öyle bir zaman gelecek ki, o devirde kişi ele geçirdiği mal helaldan mı haramdan mı kazandığına hiç aldırış etmeyecek. Ben kazandım, evime ekmek götürüyorum, cebime para koydum. Acaba bu helalden midir, haramdan mıdır diye hiçbir endişesi olmayacak. Zaman gelecek. O zaman gelmiş mi? Gelmiştir değerli müminler. Belki vardır harama helala itaat edenlerimiz. Belki de itaati biliyoruz ama dikkat etmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadislerinde şöyle buyuruyor. İnnel halale beyyinun vel harame beyyinun ve beynehuma müştebihatun la ya'lemuha kesirun minen nas. Sadaka Resulullah ila ahir. Allah'ın Resulü buyuruyor ki değerli müminler, bakınız çok önemli. Şüphesiz ki helal olanlar apaçık bellidir. Biliyor mu herkes helali? Biliyor. Haram olanlar da bellidir. Şimdi bir insan bir iş, yanlış bir şey yaparken ona desen ya bunu niye yaptın haram diyor, biliyorum. Biliyorum da ne yapayım? Bildiği halde. Bildiği halde. Şüphesiz helal olanlar da bellidir, haram olanlar da bellidir. İkisinin arasında insanlardan pek çoğunun bilemeyeceği bir takım şüpheler vardır. İkisinin haram ve helalin ikisinin arasında bir takım şüpheler vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte bundan dolayı kim o şüphelilerden sakınırsa dinini, ırzını, namus ve şerefini korumuş olur. Değerli müminler, şimdi helal vardır, haram da vardır. Ancak haram şüphesi olan şeyler de var. Helal mi, haram mı şüphesi olan şeyler de var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki onlara da dikkat ediniz. Eğer sen haram ve helal şüphesine düşer, o şüphenin üzerine gider, o şüphenin üzerinde istikametin devam ettirirsen, o şüphe seni haram kılınan şeyin üzerine götürür ve haramı işlemiş olursun. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Şüpheli olan şeylere de dikkat ediniz. Ve ırzınızı, namusunuzu, haysiyetinizi koruyunuz. Ve kim o şüpheli şeylere meyleder, gider ise, biliyorsunuz şüpheli ibadet de olmaz. Her kim o şüpheli şeylere gider ise, onların içine düşerse haramın içine düşmüş olur. Şüpheli şeyin peşine gitmek, şüpheli şeyin ardına düşmek nedir? Ben o istikamete yürüyorum. O istikamete yürüyen insan da o haram olan gideceği yol, çünkü harama ulaşıyor. Ve o haramın içine düşecektir değerli müminler. Efendimiz aleyhissalatü vesselam öyle buyuruyor. Böyle olanın hali neye benzer buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Şöyle hadis-i şerif uzun biraz. Buyuruyor ki bir çoban sürüsünü götürür koruya. Yani bir tarla vardır orada. Tarla yonca, ot neyse arpa buğday ekilmiş. Hayvanların oraya girmesi yasaktır. Çoban o hayvanları oraya yaklaştırır, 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 tam o tarlanın sınırına getirir. O hayvanlar o yasak olan otu gördüğünü iştahı kabarır. Bazıları bir ağız atar, lezzetini alır ve o çoban daha onu durduramaz. O hayvanlar saldırır o harama. İşte buyuruyor ki, harama götürecek şüphelerden bile sakının. Eğer o şüpheli şeylere meylederseniz, o çobanın sürüleri o yasak olan araziye girdiği gibi sen de o haram olan, Allah'ın yasakladığı, hudut koyduğu haram bölgesine, haram işlerin içerisine girmiş olur buyuruyor. <clears throat> Katiyetle bilinmelidir ki her hükümdarın bir korusu, bir yasağı vardır. Allah'ın yasağı, Allah'ın korusu da haram olan şeylerdir değerli müminler. Biz inanan kişiler olarak haramı ve helali birbirinden ayırıp haramı haram bileceğiz. Harama götürecek şeylerin izinden gitmeyeceğiz. Şüpheli olan şeylere bile ulaşmayacağız. Ama helal, helal olduğu şüphesi olsa bile ona gideceksin. Niye? Bu beni helale götürür. Yavaş yavaş kademe kademe asıl olan yere seni götürecektir değerli müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, dikkat ediniz.
İnsan vücudunun içinde bir et parçası vardır. Bunu her sohbetlerde, camilerde, televizyonlarda hocalarımız anlatır. O et parçası, eğer o et parçası bedenimizi, ruhumuzu, aklımızı kontrol edip Allah'a, Hazreti Peygamber'e, İslam'a yöneltiyorsa, işte o et parçası değerli müminler bizi felaha ulaştıracaktır. Nerede? Hem dünyada hem de ahirette. Nedir o et parçası? Kalptir. Kalptir. Bir et parçası. Onun için değerli müminler, kalbimizin, bazıları der ben namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Temiz kalp namaz kıldırır. Temiz kalp İslam'a götürür. Hazreti Peygamber'e götürür. Helal olan yollara götürür temiz kalp değerli müminler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Estaizu billah. Talebul halali ferizatun ala kulli müslimin ve müslimetin. Velev kâne fî beytin raculun kadru şe'irin minel harami lem yestecib davetehu velev kâne nebiyyen. Sadaka Resulullah ile ahir. Ne buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Değerli müminler, dikkatli dinleyelim. Buyuruyor ki talebul halali ferizatun. Talep eden, helali talep eden herkese, kadına ve erkeğe helalini istemek, helaline talip olmak farzdır, farz. Ben gider alırım, getiririm, sana ne? Ben şunu yaparım, sana ne? Olmaz. Yüce Allah bizler yaratan öyle buyurmuş. Sana ben rızık veririm, seni yarattım, yaşatıyorum, nimetlendiriyorum. Ancak senin rızkın helalini araman sana farzdır. Gidip bile bile eğer harama bulaşırsan, bir evvelki okuduğum hadis-i şerifte buyurduğu gibi ırzını, namusunu, şerefini, haysiyetini koruyamaz hale gelirsin. Değerli müminler. Her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Bunun için çalışmak lazımdır buyuruyor Allah'ın Resulü. Çünkü bir mümin kişinin evinde arpa miktarı kadar, şunu dikkatli dinleyelim, unutmayalım değerli müminler. Bu hadisi şerifi çoluğumuza çocuğumuza da anlatalım. Buyuruyor ki Allah'ın Resulü, Bir kişinin, bir müminin evinde bir arpa miktarı kadar haram olsa, arpa miktarı nedir? Küçük bir gram da belki gelmez, küçük bir tane. Arpa miktarı kadar haram olsa o kişinin duası kabul olmaz. Şimdi ellerimizi açıyoruz, 5 vakit namaz kılıyoruz. Dua yapıyoruz. Beladan, musibetten, sıkıntıdan Allah'a sığınıyoruz. Terör belasını def et ya Rabbi diyoruz. İslam'ı kullanan DAEŞ belası, İslam'ı yeryüzünde katliamcı bir din olarak tanıtmak istiyor, tanıtıyorlar. Bunlara da dua yapıyoruz ya Rabbi, bunları def raf eyle diyoruz. Ancak dediklerimizin binde biri gerçekleşmiyor. Demek ki hadisi şerife göre eğer bizim duamız kabul olmuyorsa kendimize soru soracağız. Acaba benim kazancımda, cebime koyduğum parada, evime götürdüğüm ekmekte, çoluğuma çocuğuma yedirdiğim ekmekte haram var mı yok mu? Bunu düşünecek. Duamız kabul olmadı mı değerli müminler? İlk evvela bu yönde kendimizi hesaba çekeceğiz. Neden benim duam kabul olmadı? Halbuki Yüce Allah buyuruyor, bana açılan eli ben geri çevirmem. Benim azametime yakışmaz. Ben onu geri çevirmem. Peki neden elimiz boş dönüyor? O zaman bizde bir iş var. Kazancımıza bakacağız değerli müminler. Helal midir, haram mıdır? Bakınız. Bir müminin evinde arpa tanesi kadar haram varsa onun duası kabul olmaz. Şuraya bakınız. Ne diyor devamında? وَلَوْ كَانَ نَبِيًّا. Peygamber de olsa onun duası kabul olmaz. Eğer o peygamberin cebinde, evinde arpa tanesi kadar haram varsa onun da duası kabul olmaz. Yüce Allah Celle Celaluhu değerli müminler o insanın duasını kabul etmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Her Ya Rabbi dedikçe, hani biz deriz ya Ya Rabbi el açar deriz, her zaman deriz. Her Ya Rabbi dedikçe Allahu Teala ona buyurur ki senin için lebbek yoktur. Medet yoktur senin için. Eğer bunun üzerine, bu haram lokma üzerine 40 gün geçip de o haram giderilmezse onun adı münafıklar divanına yazılır. Yani insan, demek ki değerli müminler, kendimizi hesaba çekeceğiz.
40 gün üzerinden geçmesin. Bir ticaret yaptık, bir alışveriş yaptık. Bir şekilde elimizden mal geçti, para geçti. Kendimizi hesaba çekeceğiz. Acaba benim kazancımda zerre kadar, arpa tanesi kadar bile haram var mı? Eğer bunu ayıklarsa ne mutlu o insana. Ve 40 gün bu haram üzere devam eder ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o münafıklar divanına yazılır. Ondan sonra ona oruç tutandan, tuttuğu oruçtan, kıldığı namazdan asla fayda gelmez. Halbuki biz Müslümanız, elhamdülillah. Müslüman olarak yaratıldık. Müslüman olarak yaşıyoruz. Müslüman bir memleketteyiz. Dinimize, diyanetimize el atan biri yoktur. Abdestimize, namazımıza dur diyen yoktur. Kılıyoruz, yapıyoruz. Ancak o minval üzere hayatımızı dizayn etmiyoruz. Oruç tutuyor ama, namaz kılıyor, alnını secdeye koyuyor ama namazdan sonra kul hakkını ihlal ediyor. Haram helali birbirinden ayırmıyor. Zannediyor ki sadece oruç tutmakla, namaz kılmakla ben görevimi yaptım. Hayır. Oruç tutuyorsun ya, o orucun gerektirdiği şekilde yaşayacağız. Namaz kılıyorsun ya, secdeye kapanıp Sübhane Rabbiyel Ala, âli olan yüce Allah'ı tesbih ediyor, teslim oluyorum diyorsun ya. Öyle teslim olacaksın ki namazdan sonra hiçbir şekilde hiçbir harama götürecek şüpheli şeylere bile meyletmeyeceksin. Ben az evvel Allah'a söz verdim, ona teslim oldum, secdeye kapandım. Müslüman bunu yapmaz, yapamaz diyecektir. Aksi takdirde eğer o haram üzere devam eder ise değerli müminler, onun namazı da orucu da ona fayda vermez. <clears throat> Zira münafığın ameli göğe de çıkmaz değerli müminler. Eğer bu kimse tövbe etmeden ölürse onun kabri cehennemden bir çukurdur. Tövbe etmeden, pişmanlık duymadan, Allah'a sığınmadan, Ya Rabbi ben itiraf ediyorum. Benim günahım, hatam, kusurum çok Ya Rabbi. Ben bilerek ve bilmeyerek haramlar işledim. Kul haklarını ihlal ettim. Ya Rabbi beni bağışla deyip Yüce Allah'a sığınıp pişmanlığını dile getirmezse onun kabri cehennem çukurlarından bir çukurdur. Elbette ki hesap günü de hesabını verecektir.
Değerli müminler, İmam-ı Şarani Hazretleri şöyle buyurmuşlardır. Diyor ki, bizim yolumuz 7 esas üzerine kurulmuştur. Nedir? Kur'an'la amel. Kur'an-ı Kerim bize ne istikamet veriyorsa o istikamette amel etmemiz lazım. Çıkar yolu yoktur. İkincisi, sünnete uymak. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti nasıldı acaba? Yaşantısı neydi? Nasıl ibadet ederdi? Komşularıyla ilişkisi nasıldı? Küçüklerle, büyüklerle nasıldı? Bilip ona göre hayatımıza çeki düzen vermemiz lazım. Üçüncü sıra helal yemek. Değerli müminler, her şeyin başı helaldir. Helal olursa insan dünyada ve ahirette mutlu olacaktır. Kimseye eza etmemek. Değerli müminler, bakınız. Eza nasıldır, nedir? Kul hakkı veya nedir? Sadece insanların mallarını gasp etmek, çalmak, vurmak, darp etmek, eziyet etmek değildir. Zamanımızın teknolojisiyle öyle insan haklarına, kul haklarına itaatsizlik var ki değerli müminler, hesabını veremeyiz. Nedir bunlar? Birinci sırada ele alalım. Trafik kuralları. Bakınız, geçen gün çarşıda bir yerde çift gidişli bir cadde. Bir araba yığıntısı oldu. Nedir bu, yaklaştık oraya? Birini eylemiş arabasını orada, yakmış dörtlülerini, kaybolmuş. Kimi fotoğrafını çekip emniyete gönderiyor. Kimi çirkin söz konuşuyor. O arada ambulans geldi. Yol verilemiyor. O arkadaşın yaptığı kul hakkına bakınız değerli müminler. İşte kul hakkı. En büyük kul haklarından birisi bu. Kapı önlerinde park etme. İnsan gelip arabasını atıp oraya çıkıp gidiyor. Az ileri alsa arkaya da bir araba park edecektir. Yürürken kapının önüne attığın taş, zibil neyse vatandaşı rahatsız edecek her şeyde kul hakkıdır değerli müminler. Ve daha büyüğü nedir? Bakınız değerli müminler, teknoloji dedik. Bugünün evler artık doğal gaz ısısıyla ısınıyor. Yakıyoruz kombinin düğmesine basıp ısınıyoruz. Şimdi herkes kendisi apartmanını düşünsün. Apartmanında alt komşusu doğalgazı yakmazsa ne yapar? Evini ısıtamaz. Üst komşusu yapmasa evini ısıtamaz. O zaman bu ne yapmış olur? Bir arkadaşımız uzman götürmüş evine, kendisi anlattı bana, uzman götürmüş evine.
Alt komşusu yakmıyormuş doğalgazını. Akşamleyin gelmiş evine, sadece oturduğu yattığı oda aynıymış, yakıp sabahleyin gidiyormuş işine. Getirmiş ölçtürmüş. %20 adamın sıcağını alt komşusu çalıyor. Hem de o insan da abdestli namazlı biriymiş. Peki abdest alıyorsun, namaz kılıyorsun, Müslümansın, doğru. Sen peki komşunun hakkına neden tecavüz ediyorsun? İşte en büyük kul hakkı budur. Komşusunun ısısını, sıcağını çalıyor, huzurunu çalıyor. Bazıları gelip bana söylüyorlar. Merkezi sistem diyorlar hocam bizim apartman. Bu da aidatını ödemiyor. Yani biz ödüyoruz onun aidatını, vermiyor. Başka zamanlarda veriyor, sair günlerde veriyor. Veya hiç vermiyor. 3-5 senelik borcu yığılmıştır. Değerli müminler, biz kul hakkını ne zannediyoruz? Elinden ekmeğini almak mı? Bu bir şeyde bir ekmek. Birisi de sana verir. Bir yumruk atmak mı, bir darbe vurmak mı? Biraz sonra geçer onun acısı. Ancak öyle haksızlıklar var ki, öyle kul hakları var ki bunun hesabını veremeyiz değerli müminler. En büyük kul hakkı apartmanlarda oluyor. Televizyonunu, teybini, CD'sini, çoluğunu, çocuğunu, torununu istediği şekilde koşturuyor. Çocuk diyor evde koşmasın mı? Altta rahatsız insan var. Rahatsız insan var, böyle komşuluk olur mu? Sen doğalgazın düğmesine, kombinin düğmesine basıp kapatıyorsun. Senin altındaki, üstündeki insanın sıcağını hırsızlık yapıyorsun. Hakkına tecavüz edip onun sıcağını çalıyorsun. %20 oranında. Bunun hesabını nasıl vereceğiz? Hem de sabah namazına kalkıp namaz kılıyorsun. Eğer alnını secdeye koyuyorsan, eğer ben Müslümanım diyorsan Müslüman gibi yaşayacağız değerli müminler. Müslüman gibi yaşayacağız. Aksi takdirde hesabımız çetin olacaktır. Her türlü günahtan sakınmak buyuruyor. Her türlü günahtan. Sakınmak, günahı işlememek mümkün mü? Mümkün olamayabilir. Biz kuldur, beşerdir. Günahımız, hatamız, kusurumuz olabiliyor. Olur da. Ancak derhal tövbe istiğfar edip ve o günaha giden yoldan da kaçınacağız. Ben Müslümanım, falan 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 kişiler yapabilir ama onların dininden haberim yok. Müslümansa yanlış yapıyor. Çünkü ben Müslümanım, Müslüman bunları yapmaz, yapamaz diyecek. Günaha götüren her türlü yoldan kendisini alıkoyacaktır. Ve İmam-ı Şarani'nin tavsiyelerinden biri de tevbe edecek.
Devamlı tövbe edecek. Bakınız hocalarımız, büyüklerimiz her namaza niyette tövbe istiğfar getirdi. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için cuma namazının farzını kılmaya demeden evvel en az 3 defa Estağfirullah tövbe ya Rabbi. Estağfirullah tövbe ya Rabbi. Estağfirullah tövbe ya Rabbi deyip sonra namaza duruyor. Nedir tövbe estağfirullah'ın manası? Yaptığın şeylerden pişmanlık duymaktır. Ya Rabbi ben senin huzuruna geldim. Secdeye, rüküye, secdeye kapanacağım. Ben o hatalarımdan, kusurlarımdan pişman olmuşum. 5 vakit, bir de vitir namazı 6 vakit insan tövbe istiğfar getirirse üçer defa günde en az 20 tane tövbe istiğfar, yani pişmanlığını dile getirmiş olur. Alimlerimizin bu bilgileri bize aktarmaları nedir? Bizim de öyle yapmamızdır. Bizler eskilere göre daha çok hatanın, kusurun içindeyiz. Şehvetin, şöhretin, şeytanın içindeyiz. Bizi yoldan çıkaranlar daha fazla. O zaman bizler daha fazla okuyacağız. Daha fazla Allah'a götüren yola, Hazreti Peygamber'in izine daha çok itaat edip İslam'a öyle gireceğiz değerli müminler. Eğer yapmazsak, yaşamazsak bizlerin sonu hadis-i şerifte buyurulduğu gibi cehennemde değerli müminler. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemizi kul haklarına itaat eden kullarından eylesin. Biliyorsunuz değerli müminler, Yüce Allah buyurmuş. Benim huzuruma kul hakkı ile gelmeyin. Pazarcı pazarını açmış, karşıdan karşıya ip asmış. Eğer insan yürürken o ip karşıdan gelen insanı rahatsız edecekse o kul hakkını ihlal etmiştir. Birisi kapısının önüne bir taş koymuş. Karşıdan gelen insan ayağını o taşa vuracaksa o kul hakkını ihlal etmiştir. Camide namaz kılarken arkadan gelen cemaate ön safta yer var iken ona yer vermiyorsa kul hakkını ihlal etmiştir. Kendi nefsimizi düşünmeyeceğiz. Ön saflarda yer var iken rahat namaz kılarken arkada insan dışarıda soğukta namaz kılıyor. Onun hakkını ihlal etmiş oluyoruz. Onun için o kadar hassas davranacağız ki muhterem müminler, o kadar hassas davranacağız ki o hassasiyet bizi Hazreti Peygamber'in yolundan götürecektir. Hassas davranmamız lazım. Neme lazımcılık değil. Ben ön saftayım, ben en iyi yerdeyim. Benim arabam var, benim param var, ben şunu bunu yaparım değil. Önce karşımızdaki dostumuzu, arkadaşımızı, cemaatimizi, milletimizi düşüneceğiz. Biz böyle olmazsak değerli müminler, çoluğumuzu çocuğumuzu böyle yetiştirmezsek birileri